Merhabalar değerli arkadaşlar.
Merhabalar arkadaşlar.
Evet, bakanımız açıklama yaptı. Ara tatil e, zaten planlandığı gibi olacak arkadaşlar.
Evet.
Bana <laughs> sıkça soran arkadaşlar oluyordu bu aralar. <laughs> Efendim kızım. E, dolayısıyla e, sizin de bayramda bir tatiliniz olmuş olacak. Nasıl? dokuz günlük bir tatilimiz olmuş olacak arkadaşlar. Çocuklarla ilgilenirsiniz veya memlekete gidersiniz, e, uzakta olan arkadaşlarımız.
Evet.
Biz de, yani ben Muş'tayken e, böyle uzatılan <laughs> tatillerde annemizin babamızın yanına gidiyorduk. E, şimdi dediğim gibi bu ara tatilin hemen arkasına arkadaşlar, belki fark edeniniz olmuştur, etmeniniz olmuştur, bakmamışsınızdır belki. Hemen arkasına zaten Ramazan Bayramı tatili geliyor. E, ikisi birleşiyor.
Hı hı.
Ramazan Bayramı'nın da son günü yirmi üç Nisan. Yani böyle hepsi bir araya gelmiş hakikaten.
Bir araya gel.
E, dolayısıyla orada bir dokuz günlük izin var. E, orada işte gidersiniz istediğiniz gibi. E, önceki iki hafta bizde sınav var. E, bundan sonra yani bir hafta kaldı herhalde, değil mi? Bundan bir hafta sonra yani bizde sınavlar başlayacak. İki hafta sürecek. Sonra ara tatil ve bayram tatili başlamış olacak. E, sizde nasıl İlknur Hocam?
Bizde hemen bu hafta başlıyor sınavlar.
Hı hı.
Sonra bir hafta falan sürüyor. Arkasından bir hafta telafiler var.
Hı.
Sonrasında.
Şimdi öğretmenler nasıl olacak peki? Öğretmenler idari izinli olacak arkadaşlar.
Hı hı.
Önceden gidiyorduk bir ara. Ee, en başta sene başlarında da oluyor biliyorsunuz.
Evet.
Biz İlknur hocanızla orada tanıştık zaten. İdari izinli olacağız. Muhtemelen e, yine bir tane eğitim, hani bir tane kurs izlememizi isterler ÖBO üzerinden.
Evet.
E, hani bu şekilde hallolur. Buna dair bir açıklama olmadı ama muhtemelen öyle olacağını düşünüyorum. Belli de olmaz.
Ben de öyle düşünüyorum.
Belki onu da istemezler. Ama he, aynen.
Bayram tatili yapsın öğretmenlerimiz derler mi acaba? <laughs>
<laughs> O da olabilir. Ee, hani bayram tatili, bu ara tatiller falan önceden belirleniyor zaten. Takvimde de vardı.
Hı hı.
Ee, takvimde de olduğu gibi gerçekleşiyor arkadaşlar.
Ama çok büyük bir söylenti çıkmadı mı? Yani bu bana kadar geldi aslında.
Evet evet.
Öğrencilere diyorum ki ara tatile kadar işte şu ödevi getirin diyorum mesela. Diyorlar ki hocam ara tatil yok, iptal olmuş dediler bana. Ben de inandım, hiç sorgulamadım falan.
Hı hı.
Sonra Ahmet'le konuşuyoruz. Ahmet diyor ki bana herkes bana soruyor, sen gidiyorsun başkasına soruyorsun, ara tatil var diyor. Kim dedi yok diye.
Öğrencilerle konuşuyor. <laughs> Bana soran yok ya. Arkadaşlar bana soruyorlar sağ olsun.
<laughs>
Neyse, İlknur hocanıza da öyle açıkladım. O da arkadaşlar öyle anlatmaya başladı.
Evet evet.
Ee, bu arada ücretli öğretmenlerimizin tabii ki maalesef e, yatmıyor. Bizim de ek dersler kesiliyor. E, bu şekilde bir e, durum da var. Rahat rahat memlekete gidersiniz işte arkadaşlar bu izinde. E, yirmi dört Nisan'da da okullar başlamış olacak.
Evet.
Yani on dört Nisan Cuma günü tatile gireceğiz. yirmi dört Nisan Pazartesi günü de e, tatilimiz sona ermiş olacak. Yani tekrardan e, devam etmiş olacağız. Zaten e, artık son dilime doğru giriyoruz.
<laughs> Son çeyrek.
<laughs> Aynen, son çeyreğe doğru gidiyoruz. E, senenin son ayı da zaten bu karneler, sınavlar falan filan bayağı hareketli geçiyor.
Hı hı.
Oraya doğru yaklaşıyoruz gitgide.
Evet. Konu yetiştirmemiz lazım.
Vallahi ben plana uygun gidiyorum her zaman. Arkadaşlarıma da, soranlara da her zaman söylerim, biliyorsunuz arkadaşlar. Yeni atanacaklara veya işte yeni atanan arkadaşlarımıza tavsiyem her zaman plana uygun gitmenizi öneririm.
Ama iki hafta geç başladık. Yani depremden dolayı iki hafta geç başladık.
İşte ben hemen hemen planlamamı yaptım. Dedim ki şu şu konuları hemen bitiştireyim. Çünkü bakıyorsun ileride de ne var? Sınav haftaları var.
Evet.
Mutlaka kaynayan dersler oluyor. Ortak yapıldığı için bizde sınavlar.
Evet.
E, o patlayan dersleri bu sefer ne oluyor? Planda daha da geri kalıyorsun. Daha da geri kalıyorsun. E şimdi mesela şeyi düşünmek lazım şu anda. Sene sonunda da ne var? E bir ay dediğim gibi işte ilk önce iki hafta gene sınav olacak. Ondan sonra telafiler <laughs> olacak. Ondan sonra karne zamanı gelecek. İşte not fişleri bilmem neler falan filan.
Evet. Sınavdan sonra zaten çocukları odaklamanın imkanı yok yani.
Ha, çocuklar gelmiyor.
Hani.
Tabii gelen nüfusu da azalıyor bir de.
Evet, gelen nüfusu da azalıyor.
Yani son hafta özellikle, özellikle senenin son haftası falan çok az öğrenci geliyor. E, dolayısıyla hani konuların o zamana kadar bayağı toparlanması gerekiyor diye düşünüyorum.
Evet.
Ben ona göre ayarlıyorum. Mesela hani o şekilde her sene bitiriyorum arkadaşlar ben konularımı. dokuz, on, on bir, on iki hepsini de bitiriyorum. Yani planlamayı önceden yapmak lazım buna göre. Hani bu İlknur hocanızın dediği e, bu kaynayan hani iki haftaya göre de ben toparladım orada. Hani e, bir hafta iki hafta, bir hafta iki hafta sığacak şekilde işte birinde. Diğer sınıf bazında işte yarım hafta yarım hafta toparladım. Şu anda olmam gereken yerdeyim mesela hepsinde. Veya işte e, hani sınav haftasına da bakıyorum. İşte hangi sınıfta hangi ders gidiyor şeklinde. E, bu şekilde hani e, plana olabildiğince uygun gitmek lazım. Çünkü ne oluyor bu sefer? Bu sefer kesinlikle ne oluyor? Geride kalıyorsun, geride kalacaksın, geride kalacaksın. E, sene sonunda zaten bu işte kaynayan dersler de olacağı için konular işlenmemiş olacak. O yüzden hani bu planlamayı yaparak ilerlemekte fayda var arkadaşlar.
Evet, hemen hızlanıyoruz.
<laughs>
<laughs> Derslerde.
Vallahi öyle. <laughs> Çocuklar bir mezuniyete gitmiştik İlknur hocası da. Geçen sene benim mezuniyete. Ne dediler İlknur hocam çocuklar?
<laughs> Bütün dersi kaynatma çabalarımıza rağmen. <laughs> Evet arkadaşlar, defterleri aç- açıyoruz diye başlayan.
Evet.
<laughs> Aynen. on ikinci sınıfların. Yani şimdi tamam anlıyorum, onlar da işte mezuniyet sevinci hani yaklaşıyor falan filan ama yani ben vicdani olarak rahatsız oluyorum.
Evet. Evet.
Yani <clears throat> yaklaş, hani ben şu açıdan bakıyorum, <laughs> çocuklar o açıdan bakıyor da A Y T'ye kalmış iki ay, işte bir ay, neyse üç ay. Çocuklar da bir taraftan keşke ders işlemesek <laughs> hayallerinde.
<laughs> Evet.
Mezuniyet töreninde öyle demişler. <laughs> Evet arkadaşlar, açıyoruz defterleriyle başlıyorum. Ee, böyle arkadaşlar. Yani siz de kendi vallahi ne bileyim ya.
Nereden geldik derslere ben de bilmiyorum ama. <laughs>
Hayatımız bunlar oldu. <laughs> Durum bu şekilde.
Evet.
Hayırlı olsun arkadaşlar. Teşekkür ediyoruz bizleri takip ettiğiniz, dinlediğiniz için. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.
Görüşmek üzere.